Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası kristal açılımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu video biraz değişik oldu. Çünkü şartlarımız uymadı. Her neyse. Arkadaşlar ilk önce ne oldu be? Kahraman çıkmayanlardan başlayalım. Hatta en alttan başlayalım bir dakika. En altta bunlar var. 7 tane. Bunlarla hiç böyle 7 kristal aç. O oley, kırmızı şey geldi. Çok ihtiyacım vardı. Of. Şimdi başka ne var? Bak, bunlar varmış. Açalım. 9 kristal aç. Tamam. Şimdi özelleri açalım. Çünkü şimdi 8 tane bundan var. Tamam, güzel, iyi. Evet, şimdi kaç tane? 10 tane varmış. 10 kristal aç. Tamam. Üf. Hı. Yok. İlk önce normal kristaller. Evet. Şimdi hangi kristallerim var? Bak, 12 tane bundan var. 10 kristal aç. Devam. 2 kristal aç. Kristallere geri dön. Arkadaşlar dediğim gibi şartlarımız uygun değildi. O yüzden böyle çekmek zorunda kaldık. Şimdi şu altın 17 tane var. Bakalım. Oo. Tamam, 7 kristal. Vay be, 7 kristal 10 kristalden daha çok verdi. Tamam. Şimdi hangisini açalım? Şimdi şunları açalım. 8 tane. Tamam, kristalleri geri dön. Bunlar varmış. 4 kristal. Oo, çok iyi. 150 tane 3 yıldızlı kahraman kristali aldık. Şimdi şunları açayım. 32 tane bayağı bir var. Onar onar açacağız. Devam. 10. Devam. 10. 10 devam, 10 devam, 10 devam. Şimdi 2.
Tam kristalleri giriyorum. Ama baya bir ISO 8'imiz oldu ha. Bir dakika. Şurada ne olduğunu görüyor musunuz? Heh, şimdi düzeldi. Çok komik bir şey olmuştu. Şimdi hangisini açalım? Bir dakika. Tamam. Şimdi bir şu 24 tane olanı açalım. Bundan cezalandırıcı çıkıyor. Ama yani çıkması imkansız. Çünkü kazık. Bir de çıkarmış. Hayaller ve gerçekler. Tamam. Bit. Şimdi bunları açayım. 4 tane var. Bunlar karakter çıktığı için böyle kendi elimle basacağım yani. Bastım. Hadi bakalım ne verdi, ne verdi, ne verdi. Şaka mı ya bu? Bu bana eski hesabımda vardı ama 3 yıldızlı. Abi bayağı iyi. Hepsi 2 yıldız. Evet, hepsi 2 yıldız. Bu abi imkansızları başarıyoruz. Bu nedir? Tamam. Karadul da ver canım. Ama direkt basacağım. Böyle Heim'den kork falan çıksa iyi olur. Hayır, ne kollarını sıyırıyorsun daha iyi. Bu son kristalim bundan. Bastım. Abi örümcek adam çıksa iyi olur. Oo, Valkyrie. Tamam. Arkadaşlar videonun bitmesine az kala bunlarla bir şey yapacağız arkadaşlar. 3 hesaplaşmaya gireceğiz. Ne? Kahraman kristalli direkt basacağım direkt. Çünkü çok olmasın yani videomun süresi uzamasın. Bakın arkadaşlar yani kaç gündür vermediği bir yıldızlı Hulk'u bu sefer kaç kere verdi. Yani programsız da şey yaptım ama. Truth. Hele şükür ya. Herkeste var, bir bende yok. Her an bug'a girebilir ha. Hoppala. Oyun her an bug'a girebilir. Çünkü internet biraz.
Yani bir yıldız ya. Yani bendeki şans da var ya. Acaba ne çıkacak? Heh, büyüdü. Tamam. Çarpı. Kapat. <clears throat> Kristaller. Hala 9 kristalim var yani. Bunları arkadaşlar, bunları en son açacağım. Şimdi 7 tane var be. Direkt basacağım yani. Hiç beklemeyeceğim. Tamam. Ben yine de 6 kristali aç diyeceğim. Dönüştür. Tamam. Kristaller. Abi efsane gibi. Ama kaptanın hala 2 tane. He, şey vardı. 2. Bunlar böyle açılıyor çünkü 2 kristali aç seçeneği biraz değişik. Acaba neler çıkacak? Sadece bana yeni karınca adam var. Tamam, bir kristal aç çünkü bir. Acaba bu sefer ne çıkacak? Aha, olağanüstü mü normal mi? Ben olağanüstüyü seçiyorum daha. Tamam, kristalleri girdim. Arkadaşlar şimdi geldik. Aa, yeni bir tane daha alabiliyormuşuz. Ama ilk önce premiumları açacağım. Kaç tane var bu arada? 5. Arkadaşlar iki tanesini kendi elimle açacağım. Diğer üçünü. Hadi be! Orada 4 yıldız dururken bana bu verdiğin saygısızlık be. Resmen. Resmen yani. Ver onu! Oha! Şimdi var ya. Hayır ya. Üf.
Şimdi kesin kopya şampiyon çıkacak. 4 yıldız da hayatta çıkmaz. Aha, neler çıktı? Ultron. Ha, iyi. Ve arkadaşlar. Hay. Niye? Bir tane daha ekleyeceğiz. Ne acaba? Bastım. Abi 3 yıldızda zaten resmen hiç, resmen diyorum. Resmen hiç karakter. 3 yıldızlı fırtına olmaz. Yeni karakter ver. Bak mesela Örümcek Adam ver. Kaptan Marvel ver. Kopya şampiyon. Abi 3 yıldızlılarda hiç şansım yokmuş be. Ne? Arkadaşlar 20 tane mi ne şampiyon çıkardık şampiyonlar. Arkadaşlar bakalım şampiyonlara. Arkadaşlar 3 VS'yi başka bir güne yapacağız. Aha 3 tane ödül var. Arkadaşlar şimdi ben bunları aldım ama başka gün açacağız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam.